Ne güzel de toprak kokuyor lan, telefon çal. Allah kahretsin, telefonu transitte unutmuşum. Nerede bu telefon? Sesi var kendisi yok. Alo efendim Yüksel.
Oğuzhan çabuk muhtarın oraya gel. Muhtar bize mibzer verdi. Tarla ekeceğiz.
Muhtarın oraya gel, muhtarın oraya git. Şu kapıları bir örtelim arkadaşlar. Muhtarın yanına doğru gideceğiz. Allah da razı olsun Kerimcan abiden. Yemin ediyorum var ya, bir değişiklik olsun.
Bıktık ya.
Bir tarlaya gidiyor, bir yalaka Yüksel muhtarla bir şeyler yapıyor. Ne yapacaksın arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bunların hepsi ekmek parası. Muhtarla da hiç muhatap olmak istemiyorum. Köydeyseniz mecburen böyle şeyler olması gerekiyor. Nerede lan bu Yüksel? Yüksel ha!
Neredesin? Gel gel. Dedenin traktörü kaldırdı gel.
Lan sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Sola dön, sola dön.
Geliyorum, neredesin? Allah seni kahretmesin ya.
Bu niye böyle oldu Oğuzhan? Dedenin traktörü kalktı ya.
Mal o öyle bağlanmıyor.
Nasıl bağlanacak?
Oğlum sen bunu nasıl becerdin? Bekle ben şimdi bunu halledeceğim. Dur bakayım. Bismillah.
Hallet bakayım hadi.
Hadi düş peşimi de gidelim Yüksel. Ananı avradını.
Anan avradını gene kalktı ya.
Anam çıldıracağım.
Evine çarptım. Bu Allah kahretsin.
Bir şey olmaz, kimse görmedi. Hadi atla transite.
Ben muhtara bunu söylerim ki ben muhtarın şeyine çarptım ya.
Ya sen ne yalaka bir herifsin Yüksel. Hadi devam et.
Beni de geliyor nerede top arabası var ona bindiriyor. Allah senin belanı versin.
Sanki başka seçeneğimiz var.
Lan ben olmasam o aletlerin hiçbirini alamayacağım muhtardan.
Ben olmasam köye gelemiyordun.
Keşke de gelmeyeydim a**ına koyayım. Nereden geldim ben bu köye?
Ananı avradını, bu niye gitmiyor Yüksel, yardım et.
Senin köyünün de dedenin traktörüne de kaldım.
<laughs> Yüksel yardım et. Yüksel.
Geri zekalı frene bas, frene bas.
Ya başka birinin tarlaya girdim, gözünü seveyim yardım et.
Frene bas. İn bakayım in bekle.
Adamın tarlaya girme, tarlaya gel beni takip et.
Adamın tarlasını Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum yağmur yağacak, çabuk ol ya.
Bir o eksikti, traktörün üstü de açık.
Mal dedemin üstü açık traktörü var. Kabrio bu, sen ne anlarsın pezevenk.
Ne yapıyor?
Kabrio kabrio zengin kabrio.
Kabriyo traktör mü olur?
Bunu bir kaldır bakayım havaya, kaldır.
Anan avradı. Ha böyle hızlı gidiyor. Dönerken indireceğiz bunu dur.
Aynen aynen, dönerken kaldır, giderken aşağı indir, tamam mı canım?
Ha.
Hadi düş peşime Yüksel. Lan kamyon çok iyi ya.
Böyle iş mi olur? Anan avradını.
Neredesin, hadi gel.
Biz bununla bunu nah ekeriz. Şu da muhtarın traktörü galiba. Ne güzel ya.
Az yalakalan yap da onu versin, bizi bununla uğraştırma gözünü seveyim.
Few moments later.
Lan bu köy hayatı da çiftçilikte ne kadar zormuş. Ne işimiz var zaten bizim köyde çiftçilikle, vallahi arkadaşlar bıktım. Ne güzel kamyonla jete gidiyorduk, bizim burada ne işimiz var? Jettir baba.
Duygulandınız. Duygulandınız.
Harbiden bir duygulandım ya. La geliyor geliyor Yüksel.
Nerede bu Oğuzhan?
Hey.
Muhtar amca izin verdi, traktörünü alacağım. Sen ne zannediyorsun ya? Şuna bak.
Oo yakıştın ha, maşallah da yazıyor.
Çek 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 çek. Devam et devam et.
Şunların güzelliği. Ana!
Önüne bak önce geri zekalı önüne bak.
Bekle bekle bekle. Bakıyorum bakıyorum, hadi bağla bakayım onu.
Vallahi de bağladım.
Kalkıyor mu?
Muhtarınki kalkmıyor olsa çok iyi, devam et. Traktör dediğim böyle olur işte, mis gibi.
Muhtarınkini bulduydun, hemen dedeminkini sattın.
Senin dedenin ne mal traktörleri var senin dedenin ya.
Ne yani büyük adam olamadıksa, hayallerimizi satmadık ya Yüksel.
Şöyle tarlamıza da girelim. Sus lan çok konuşma. Ben olmasam iki eline bir s*** doğrultamıyor.
Bir küfür ederim sana var.
Bu tarlayı ekeceğiz.
Ne ekeceğiz lan, tohum nerede?
Ana
Ay senin kafana sokayım.
Şunu şuraya bir çekelim. Heh.
Ayranı yok içmeye, tarla sürmeye gidiyor traktörle.
Traktör. Ben bir koşu gideyim de muhtarın heyüzü alayım. Tohum almaya gidelim. Tam bekle beni, geliyorum.
Bekliyorum, hadi çabuk ol. Lan ne tohumu bitiyor ne tarlası, vallahi bıktım ya.
Oğuzhan gel hadi tohum almaya gideceğiz.
Ne var lan?
Kamyonet burada.
Yine nereden buldun sen onu? Ben ona binmem. Ben Kerimcan abininkine bineceğim.
Vay arkadaş tercihlere bak. Bin bakalım Kerimcan abininkine.
Ulan ekmek almaya paramız yok, tohum almaya gidiyoruz.
Gel gel, tohumu da muhtar amca aldı.
Onu da beleşe getirdin sen, ne yapıyorsun?
Ya işi bileceksin kardeşim. Muhtar olmasa burada var ya gebereceğiz.
Annen sana köye gelirken göster ama elletme mi dedi, ne yaptı?
Ya sus, Kerimcan abininkine biliyor, hala konuşuyor.
Samimiyetten biniyorum kardeşim. Sen ne anlarsın samimiyet?
Ben de muhtarınkine samimiyetten biniyorum. Oo muhtar amcam tohumu falan da almış. Vallahi da burada şimdi bunu yükleyeceğiz. Haydi bakalım şu kapaklarımızı açalım.
Hay kapağına da kamyonetine de bekle açıyorum dur. Haydi bakalım hadi. Oo açtım.
Gel şunu birleşelim. Haydi tut bakayım. Tut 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 tut.
Tutuyorum. Kalkmıyor.
Of bu ne böyle eşek ölüsü gibi, kaldır.
Kalkmıyor.
Kaldırsana.
Ya kalkmıyor diyorum.
Kaldır diyor. Bu böyle olmayacak. Ben şuradan bir forklift alayım. Halledeceğim.
Ölmek var dönmek yok.
Şimdi bunu buraya sokmam lazım.
Gel bakayım.
Tövbe estağfirullah.
Gel bakayım deliği tuttur bakayım.
Giriyor mu?
Öyle yukarı kaldır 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 kaldır. Mal torbayı deliyorsun, az yukarı kaldır.
Kaldırdım.
Yukarı kaldır diyorum, aşağı iniyor. Sende geri zekalılık var mı?
Ben ne bileyim hangi tuş olduğunu.
Kaldır kaldır kaldır.
Oldu mu?
Yok kaldır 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 sen iki elinle.
Dur.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Sağlı gel sağlı gel sağlı gel. Kaldır kaldır az bir şey az bir şey kaldır.
Ya sana sokacağım.
Oğlum ben mi yaptım?
Dön gel buradan buradan gel.
Oradan sokacağım dur.
Daha forklifti şeye sokamıyor Allah'ım yarabbim gel.
Ya sus, sana bir sokarım bu şu forklifti var ya.
Gel. Ya oğlum az bir şey kaldır. Gel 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 az bir şey aşağı indir. Aşağı indir.
İndirdim.
Aşağı indir diyorum. İndir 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 indir. Gel bakayım dümdüz gel. Dümdüz gel. Ha. Kaldır bakayım.
Kaldırıyorum.
Ben olmasam sokamıyor ya Allah'ım yarabbim.
Anında kalkıyor.
Kaldır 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 kaldır.
Vallahi kalkıyor.
Gel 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 gel. Kaldır az daha.
Ben sana sokacağım bir akşam olsun da.
Kaldır.
Dur bak.
Gel biraz getir az daha. Getir az daha. Hadi bakayım.
Ben sana sokacağım olsa.
Ya sen ne terbiyesiz bir düştüğümüz duruma bak.
Şu halimize bak ya.
Sanki ben bu halde olmayı isterdim.
Heh.
Bekle.
Gayet güzel yükledik kardeşim. Bağla bir de onu.
Haydi bakayım bağladım tamam.
Sen bağlayaman. Şuralardan da bağla.
Ya çok biliyorsan kendin bağla Yüksel.
Haydi bismillah. Tohumumuzu da yükledik. Şimdi bunu tarlamıza ekeceğiz. Lan oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan geri zekalı aynen yok mu lan senin?
Mal geri geri gelen sensin. Aynaya sen bakacaksın.
Ya hadi git işine kardeşim. Yavaş ol dökülecek yavaş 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 çık oraya bak. Devam et devam et devam et.
Lan sus, seni mi dinleyeceğim aslan bas. Gel de yetiş lan.
Lan oğlum maldara tohumu.
Muhtarın kimi, Kerimcan'ın kimi? Hadi bakayım gel.
Lan Kerimcan'ın kitabı lan oğlum. Sen Kerimcan abiyi ne sandın?
Giyimini büsüyorum.
Yavaş yavaş yavaş.
Ananı avradını, ananı avradını.
Geri Salah yavaş ol tohumun dökülüyor.
Okuduğum mektebin
Dökülmez bir şey olmaz. Ben on yıldır tohum taşıyorum.
Lan oğlum.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Allah senin belanı versin.
Güzel geldik ya. Güvenli taşımacılığın adresiyim tamamen. Haydi bismillah.
Nah güvenli taşıma. Ben bunu arkaya yükledim.
Heh.
Bu öne gelmiş. Mal.
Sen bağlayamadıysan ben ne yapayım? Geleyim şu tohumu bir yükleyelim.
Gel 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 topla gel topla gel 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 gel.
Geliyorum.
Gel topla gel. Lan yavaş yavaş yavaş. Ha Bekle ben şimdi sana lan bana sokacaksın şunu, dur.
Heh. Keşke o sana bir girse. Hadi doldur doldur buğday tohumlarımızı alalım. Tarlamıza bir buğday ekelim.
Oo ekmek falan da pişiririz Yüksel.
Hemen aklı yemeğe gitti.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya.
Ben şu köyden mi kaçayım kardeşim? Tek derdim o ya.
Tarlayı düzgün ek tamam bak ben seni kontrol edeceğim şimdi.
Haydi bakalım tarlamızı ekiyoruz. Oğuzhan indiriyorum.
İndir bakayım haydi bismillah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
La ilahe. Ekiliyor mu lan?
Ekiliyor ekiliyor.
Oo!
Allahu Ekber. Gitmiyor.
Gider gider devam et hadi bakayım.
Ekildi mi?
Ekildi ekildi bak ben ekmekleri görüyorum burada bak görüyor hep pirinç, ekmek, buğday var burada.
Ya nasıl görüyorsun? Büyüyecek o ya.
Devam et devam et dikkat kayalıklar var.
Neymiş dedenin ne mal bir tarlası varmış.
Ya kardeşim sana da bir şey beğendiremiyor. Hadi bakayım sür.
Allah kahretmiyor. Düşeceksin oradan gerizekalı.
Düşmem düşmem ben alışkınım. Lan ne güzel ya. Allah başardık Yüksel.
Ben olmasam ne başarırdın da bu gitmiyor olsam başaramadık galiba.
Gider gider taşlar var taşlar var yavaş yavaş gidecek sıkıntı yok. Ya öyle ekmek kazanmak kolay değil.
Sus lan gerizekalı, ben olmasam bu kadar da ekemeyeceğim.
İp attım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı.
Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Al lan biraz da sen sür, sokarım böyle tarlayı, geç.
Ya sen var ya zaten bir şeyi beceremiyorsun.
Geç kardeşim.
Lan biz yanlış yaptık. İlk önce taşları temizlememiz lazım. Traktör tabi gitmez.
Ne bileyim ben kaç kere tarla ektim hayatımda, sen bileceksin onları.
Ben kaç kere tarla ektim pezevenk yanıma zaten sorutmuş.
Köye niye getiriyorsun o zaman, bizi anlamıyor etmiyor. Hadi ya hadi ya, iki kilometreyle tarla mı ekilir lan?
Ya sos geldiğinden beri bir şeyi zaten beğendiremedik sana.
Lan konuşma, in lan aşağı aşağı in lan, hayırdır lan sen?
Lan kes lan ağzına sıçtı lan. Gel lan buraya senin ben var.
Senin var ya.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Amına koydum sen. Te amına koydum te.